Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Bybit T R'nin yeni kullanıcılara özel muhteşem bir etkinliğinden bahsedeceğim. Burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamıyla bilgi vermek maksadıyla üretilmiş bir videodur diyerekten başlıyorum. Şimdi dostlarım, öncelikle Bybit T R'de hesabınız yoksa ve ödül merkezinden bu ödülleri kazanmak istiyorsanız açıklama ve yorumlar kısmında gerekli bağlantıyı bıraktım. Oradan kaydınızı oluşturuyorsunuz. Kaydolun butonundan geldiğinizde burada e-posta, telefon, şifre bunların hepsini hallederek hesabınızı oluşturun. Gerekli bağlantı orada olacak. Bağlantıdan geldiğinizde bakın burada ödül merkezi var. Mobilde de çıkıyor zaten. Ödül merkezine tıklıyorsunuz. Burada yeni kullanıcılara hoş geldiniz hediyesi sunuluyor. Bakın kimlik doğrulaması yaptığınızda yirmi U S D T kazanıyorsunuz. İki ödül var. Bunların arasından seçim yapabiliyorsunuz. Bunlar nedir? yirmi dolar ücret tasarrufu veya vadeli işlemler. Burada anlatıyor ne olduğunu. İndirim kuponunuzu kullanmak için spotta işlem başlatın diyor. Yani spotta alım satım yaparken fee ücretinden düşülecek olan tutar bu. Ödememiş olacaksınız. Veya vadeli işlem yapıyorsanız burada yine indirim kuponu olarak düşünebilirsiniz. Buradaki ödül çekilebilir bir ödül değil, yirmi dolar. Diğerleri çekilebilir ama sıkıntı yok. Sadece zaten K Y C doğruluyorsunuz. Devam edelim. yüz dolar yatırma işlemi tamamlayacaksınız. Tıklayalım. Bakın burada da üç ödül sunuluyor. Bakın airdrop olarak sunulmuş. sıfır nokta sıfır sıfır iki B T C yani yirmi dolar çekilebilir spot ödül veriliyor dostlarım. Buraya geldiğimizde airdrop alındıktan sonra ayrılan varlığınıza eklenecektir diyor. Alım satım işlemleri yapmak veya hizmetlere erişmek için kullanılabilir demiş. Burayı da kapatıyoruz. Buradan alın tuşuna basıp bunu alacaksınız. Peki ne zaman dağıtılacak? Risk incelemesinin ardından görevi tamamladıktan sonra üç gün içinde dağıtılacak diyor. Burada görevi tamamlarsanız siz bunu beş gün olarak hesaplayın. Çünkü arada hafta sonları girebiliyor. Bazen geç incelenebiliyor. üç beş gün olarak düşünebilirsiniz ödülün gelmesini. Peki bu yüz dolar yatırma işleminde geçerli yatırma yöntemleri. Tek tıkla satın alın, itibari para yatırma, kripto yatırma aracılığıyla şeklinde yapılacak yatırma işlemlerini içermekteymiş. Ve burada diğer detaylara yer veriliyor. Görevleri ilk tamamlayan alır usulüne göre dağıtılacakmış, bilginiz olsun. Görev geçerlilik başlangıcı otuz Temmuz on beş on dörtte altı Ağustos'a kadar devam edecek. Tabii ki ilk gelen alır diye belirtiyorlar. Bu çekilebilir bir ödül. Devam ediyoruz. Burada yirmi U S D T kazanılıyor. İki ödül var. Burada da ücret tasarrufu sunulmuş. Bakın yine bunlar ne oluyor dostlarım? Bunları siz fee ücretinden düşüş olarak görebilirsiniz. Örneğin Bybit'te alım satım yapıyorsanız spot'ta fee alınır sizden, komisyon gider. Komisyon gitmez de buradaki ücret tasarrufu kuponunuzdan gider. Ya da vadeli işlem yapıyorsanız buradaki vadeli işlemler kısmından gidecektir. Bu da bu şekildeydi.
Burada anlatılıyor bakın, en az yüz dolar yatırın veya en az on dolarlık alım satım yapın diye de belirtilmiş. Bu da bu şekildeydi. yüz dolar yatırıp on dolarlık alım satım yaptığınız takdirde de bunu kazanıyorsunuz. Gelelim diğer mevzuya. kırk U S D T kazanın mevzusuna. Yine iki ödül var ve bu ödülleri de ücret tasarrufu olarak sunmuşlar dostlarım. Bilginiz olsun. Bu şekilde gösterilmiş. Burada da anlatıldı. yüz dolar yatırmayı zaten gösterdik. on bin dolarlık alım satım yapın diyor. Yani hacim sağlayın diyor. Burada bu hacim nedir? yüz dolarınız vardır. Buradan siz bir kere alım bir kere satım yaptığınız zaman iki yüz dolarlık hacim yapmış olursunuz aşağı yukarı. Vadeli de yüz dolarınızla on x şeklinde kaldıraç girdiğinizde bin dolarlık işlem hacmi yapmış sayılırsınız. Burada spot alım satım işlemleri işlem ücreti sıfır olan işlem çiftlerini içeremez diye belirtilmiş ve işlem hacmi hesaplamasında yalnızca spotta gerçekleştirilen alım satım işlemleri dikkate alınacaktır diye de belirtilmiş dostlarım. Gelelim diğerine. Bakın burada yüzde üç yüz A P R oranı sunuluyor. Buraya tıkladık. Buraya geldiğimizde bakın yüzde üç yüz kazanç sunuyorlar burada. Burada stake ettiğinizde esnek veya sabit birikim planlarıyla en az yüz dolar yatırın. Daha önce esnek veya sabit birikim planlarıyla yatırmamış kullanıcılar da buna katılabiliyor. Mevcut kullanıcılar da. Ve buradaki A P R oranlarından faydalanabiliyorsunuz. Buraya gelip alın diyeceksiniz. Risk kontrol ekibinin incelemesinin ardından on gün içinde dağıtılacakmış. Şimdi sizin en çok seveceğiniz burada çekilebilir ödüldür muhtemelen dostlarım. Buraya geldiğinizde seçim yapabiliyorsunuz. yirmi dolar çekilebilir bir ödül sunuyor. Buradaki kuponlar da bence kötü değil. Aktif traderlar için gayet güzel fırsatlar sunulmuş yeni kullanıcılara özel. Şimdi bunu çoğu kişi size yüz dolar çekilebilir ödül tarzında anlatıp devam edecek. Bu kadar şeffaf ve dürüstlükle tüm detayına kadar anlatıyorum. Sizlerden ricam olmak istediğimiz yerde olabilmemiz için bizi desteklemenizdir. Bu da nedir? Videoya beğeni ve bir yorumla bizi destekleyebilirsiniz. Evet, para yatırma işlemleri oldukça basit zaten. Buraya geldiğinizde bakın kripto satın al, itibari para yatırma dediğinizde banka hesabınızdan da banka transferi deyip buradan atıyorum dört bin üç yüz dolar yatırın. Yani yüz doların üzerinde bir varlık olsun. Giriş yapın dediğinizde zaten hesabınızda giriş yapacaktır. Mobilde de bu işlemler oldukça basit. Ya da buraya kripto yatırma da diyebilirsiniz. Bu da sayılıyormuş dostlarım. Bu şekilde etkinliğe katılabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılanları yorumlar kısmından bana ulaşıp sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.